Bu eski zaman değirmeni, yarmayı bununla çekerdik. Bilmiyorum kaç yıllık. Böyle koyarız. Heh. Ondan sonra da bu şeye kulpu bundan kulp takarız. Başlarız çevirmeye. Böyle evlerde su neredeydi? Suyu şu gügümle iki üç tane gügümümüz vardı. Güğüm, gügüm diyorduk biz. El güğüm der. Ondan sonra onunla bir suyu taşıp evde kullanıyorduk. Ne kadar kullanıysak, ne kadar taşırsan o kadar kullanıyorduk. Bunlar haşlanmış olan. Bunlar tam katkısız bildiğiniz doğal elmalardan tam sirke. Bunlar yeni, yeni zaman bidonları. Ama bu eski zaman küpü. Ta e, büyük anamız babaannenin şeyinde zamanında vardı bu küpler. E, ondan sonra bunu da yine değerlendireyim dedim. Buna da elma koydum. Ondan sonra elma sirkesi yapacağım bunu da. Gel diyoruz ama e, başka yerlerde muşmula deniyor. Bunu da bu sene şey çiğden koydum. Daha sene haşlayıp da koyuyordum ama bu sene bunu da çiğden yaptım. Bakalım nasıl olacak. Bu da doğal sirke. Hiç, hiçbir katkı yok, başka bir şey yok içinde. Sade fındığı toplayıp, fındığı toplayandan sonra kurutup, kurutandan sonra patoza verip çekilip çeç fındık oluyor. Çeç fındığın içine e, satarken T M O'ya satıyorsun. T M O içini temizlemeden almıyor. E, temizlediğimizi fındığın içini de böyle tekenek diyor. Tekeneğe de daha sonra ben böyle tek tek bıçakla bu şekilde ayıklıyorum. Tekrar fındık haline getiriyorum. Ondan sonra yine satmaya göndereyim. Bunlar da benim hayvanlarım. Şunlar anneleri, bunlar yavruları. Ee, bunların arkasından çıkan, affedersiniz ama biz kemre diyoruz. Çuvala dolduruyorum ve bununla birlikte Bunlar da benim hayvanlarım. Şunlar anneleri, bunlar yavruları. Ee, bunların arkasından çıkan, affedersiniz ama biz kemre diyoruz. Çuvala dolduruyorum ve bununla birlikte çuvala doldurup böyle e, eski zaman eşek denir. Bunun üstüne koyarım. Ondan sonra götürürüm. Kes.